Ne oluyor ki? ne kadar bak, ödü. Ya, bak, man, burada bak. Bir burada yok. Bak Burada ki. Çok ki. Sen bunu yanda ana. O kadar rahat olacaksın. Bu ödü acil verebilir. ödüyor olan burada da verebilir. Lem bile. İşte sen o verebilir. Bak ben, da görsen, gibi, evet. sende, olman, sen, Bu da bak. Görsen bunu gördün mü? ne kadar ödü bu göz kabağında şeyler yalan danışma Şimdi yani sakit hmm. yer mesela bu derman içip ne içip böyle bak Bu hmm. var, Hı, evet, var. O yandırıp. Gel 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 şey. Sakit ol, sakit ol. ha. So. Şey, o pula onun çəbə məqsədi gözlə təkoş deyə biləcəksən. Ay inşallah. O da onun çəbə məqsədi. O çıxılma qapısı ödə açılır. Oradan da bazarda tökülür MD-yə. Orda tökülmə mərzə. Nədir? Mənim gündə ola biləcəksiniz. Qədər bu torbacı.

parasitamol tam olacak. Ben ben dersim. Sadece bunu böyle görünür, yoklamış bir kemagalabın diye bunu da. Değil mi? Ana, de, mi? de. Sen zaman. Sen gör ayağını yeter sıkırsa, sıkma da ayağını da almış. bak. Bura bak. Bak. Yürü, yürüm de sen veriyorum da. Bunda kalın Bu da ne yapıyor? Bu da ne Bu ne

Baba. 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 Baba bizə buzu söndürə biləcəyik. qayda çıx. bax bucaqları papa söndürür. bax indi bucaqı deyilir. yaxşı buzu biz o aşağıdan da var edə bilərik ki, orada ha bir an gedir bir anda oldu baxın ha gedir. biri buzu aşağı. dost bala. bala papa buzu gedir buzu papa deyir. ha. biz bucaq 16 09 ilə soruş.